Vid- videoyu durdurayım derken videoyu kapattım. Of, hızlıca onu da YouTube'a göndermem lazım bu arada. Nasıl gönderildiğini de görmüş oldum. Of. Daha indirilmemiş diğeri de. <laughs> Ay yanlışlıkla şey. Neyse indirelim mi? Diğerinde çok az dakika kalmış. Bayağı uzun hepsi de bu arada. Hemen indirilir. Neyse. Kaldığımız yerden devam. Evet. Dediğim gibi en son buradaydık biz. Gitsin. yirmilik yuppi, ne kadar iyi bir şey. yirmiliğe alıştık. Na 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 <laughs> yirmiliklerle devam ediyoruz. Of ya, çok üzüldüm. Bu da uzun olacaktı. Neyse. Part bir ile part ikiye gelin bu arada. Şu an part üç. Of, canım sıkıldı ha. Reklam değil bu arada. Eğer oluyorsa harbiden de indireceğim. Çok az kaldı çünkü. Bayağı bir zaman geçti. Ne oldu? Ne oldu? Tamam gel. Bayağı bir zaman geçti arkadaşlar. Hani sabah öğlen oldu. Sabah dörtte başladım diyorum şimdi. Sabahın köründe başladım. Sabahladığım için. Hemencik başladım. Sabah olur olmaz. Öğlene kadar böyle akşama kadar gidersen yani bu sıra ikişer ve birer birer gidiyor. Birer birer gitmesi kötü. İkişer ikişer neyse de. Öyle işte. Vallahi bilemiyorum. Bayağı vakit geçti. Canım bayağı çok daha sıkıldı. Aslında konuşunca beni bazen deli zannedebiliyorlar. Çünkü siz beni duyamıyorsunuz. Ama bir Aa, videoyu gönderince diyecektim ki videoyu gönderince siz beni duyabileceksiniz. Sizler beni deli zannedebilirler arkadaşlar. Bu arada bu videonun devamlarını bu videonun devamlarını gelmesini istiyorsanız buraya bir bastıralım. on beş like gelebilir aslında. on beş like hiç almıyorum sıralar. Bakın direkt ikili ikili gidiyor. Gıcık oluyorum. Kim? Reklam geldi. Yani öyle. Reklam izleye izleye bir şey yaptım. Yemek de yedik. Daha ne kaldı bilmiyorum vallahi. Ama siz siz olun. Benim gibi hatalar yapmayın. Yani olursa harbiden de indirin. Olmazsa ben bu dünya alemi yıkarım bu arada. Harbi bu arada. Kendimi öldürürüm tekte. Bu arada da olmazsa olmazsa harbi bu arada şey yaparım.
Yani bayağı bir çıldırırım çünkü saatimi aldı. Birazdan zaten akşam olacak. E, sabah başladım. Şu an öğlen şimdi birazdan akşam olacak. Kaç saatte başladığımı görebilirsiniz. Üç tane videodan sonra. Yani haklı değil miyim? Ya da hiç olmazsa yarın başlayacağım. Bu videoyu bitirip. Kaç dakika olduğunu da göremiyorum. Bir dakika. üç dakika olmuş. Çok az. Ve şarjım bitiyormuş. Ağlarım. Hani bayağı şey kırıcı. Yerinden belli. Yani neredeyse tuvalete bile bunu götüreceğim. <laughs> Affedersiniz ama. Derbe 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 derbe. Tuvaletim geldi, bay bay. Şarjım yüzde elli. Hemencik olmasını istiyorum bir şeylerin. Çok yavaş davranıyorum artık. Evet. Kapatalım şu an, durduracağım videoyu. Dolmuş ama algılamıyor. Doldu mu bilmiyorum ki. Allah Allah. Şu an bir, dur bir hesabıma bakabilir miyim? Bir dakika, merak ettim. Hemen Roblox'a girip geliyorum. Hiç böyle Roblox yarması falan yok. Sanırsam işe yaramadı, sileceğim galiba. Bir dakika. Bilmiyorum ya, galiba olmadı. Aynen olmadı. Bay bay. Bu arada sesim yankı yapabilir çünkü koridordayım. Çok boş, o yüzden ses yapıyor. İşe yaramadı. Başka videolarda görüşürüz. Şarj takmam lazım.